Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bu akşam sizlerle birlikte çok basit bir örnek hazırlayacağız. İnanılmaz kolay, bir o kadar çabuk ilerleyen, ister çocuk örgülerinde isterseniz oluşuyor arkadaşlar. Üçün katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna sadece kenar ilmekleri ekliyoruz ve bu şekilde örneğimizin sayısını oluşturuyoruz. Ben de sizlerle birlikte 4 desen uygulaması yapacağım için toplam 14 tane ilmek atıyorum şişime. Altına mutlaka bir lastik çalışması yapın ya da haroşa örgü uygulaması yapın. İkisi de olur. Daha sonra ön yüzden birinci sıramızı kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ilk sırasında bir işlem yapmayacağız ve bütün ilmeklerimizi ön yüzden baştan sona düz olarak çalışacağız arkadaşlar. Lastikten sonra örneğin ön yüzündesiniz ve bütün ilmekleri baştan sona düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örüp birinci sıramı bitiriyorum bu şekilde. Tersine ikinci sıramıza döndüğümüzde ilmeklerimizi de baştan sona yine ters olarak örüyoruz ve böylelikle ilk iki sıramızı uygulamış oluyoruz. Örnek sadece üçüncü sırada kuruluyor. O yüzden buradan sonraki sıramız yine dikkat edilmesi gereken en önemli sırası diyebiliriz. Böylelikle tersinde ikinci sıramızda bitirip üçüncü sıra ön yüze geliyorum. Bir adet desenim 3 ilmekten oluşuyordu arkadaşlar. Kenar ilmeğimizden sonra şöyle ilk 3 tane ilmeği ayırıyorum. Birinci ve ikinci ilmeğimi sağ şişimle alttan batarak sağ kesim yapar gibi, bakın bu şekilde sağ şişimi alıyorum. Bakın ikinci ilmek başa, baştaki ilmek ortaya yer ve yön değiştirerek gelmiş oldu. Şimdi bunları aynı bu şekildeyken sol şişime tekrar takıyorum. Arkadaki üçüncü ilmeği de alarak klasik bir kesme tekniği bu aslında, birçoğunuz da biliyordur. Bu defa kesmeden 3 ilmeği birlikte alıp 3 tane ilmek oluşturuyorum. Bakın bir aldım, ikinciyi doladım. Üçüncüyü aynı noktaya batıp tekrar alıyorum ve 3 ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Daha ki görüntüde orta ilmeğin içinden alınmış gibi gözüküyor. Yine birinci ve ikinci ilmeği bu şekilde sağ şişime alıyorum. Yerlerini ve yönlerini çevirip tekrar sol şişe yerleştiriyorum.
Üçünü birlikte örüp bir ilmek aldım. Bir ilmek dolayarak artırdım. Tekrar üçüncü ilmeğimi alarak modelimi oluşturdum. Tekrarlıyoruz. Yine birinci ve ikinci ilmeği böyle alıyorum. Bakın ortadaki ilmek başa, baştaki ortaya geliyor. Daha sonra sol şişe yerleştirdikten sonra üçünün içinden yine 3 tane ilmek çıkartıyorum. Bir kez daha tekrarlayacağım. Bakın birinci ve ikinci ilmeğin yerlerini ve yönlerini çevirip sol şişe takıyorum. 3 ilmeği bir kez ördüm, bir kez dolayıp arttırdım. Tekrar bir kez daha örerek 3 ilmeğin içinden 3 adet ilmek çıkartıyorum. En son kenar ilmeğim kalıyor. Onu da örüp 3. sıramızı kuruyoruz. Bitiriyoruz ve 4. sıra terse döndüğümüzde çıkarttığımız ilmekleri sırasıyla yine baştan sona ters olarak uyguluyoruz arkadaşlar. Bu 4 sıra şeklinde örneğimiz tekrarlanıyor. Buradan itibaren yine birinci sıradaki gibi tüm ilmekleri baştan sona düz olarak çalışacaksınız. Üçüncü sıraya tekrar geldiğimizde yine aynı teknik. Hiçbir zaman kaydırma yapmadan hep bu teknikle modelimiz örülüyor. Görüntümüz de bu şekilde oluyor. Tabii ki biraz daha fazla ilerlediği zaman daha net bir şekilde de örneğimiz gözüküyor. Ben de sizlere daha büyük parçasını örüp şöyle yakından göstermek istiyorum. Çünkü ilmeklerin alışı ve duruşu gerçekten çok zarif oluyor. Her türlü bebek örgüsüne çok yakışıyor. Bakın şu şekilde ilmekler başak örgüsü gibi şahane bir duruşu oluyor. Yine koton yünlerle de uygulamasını mevsimlik örgülerde uygulayabilirsiniz. Özellikle eli çok sıkı ören arkadaşlarım bu modeli çalışırken şiş numarasını kalınlaştırabilirler. Ben bile normalde bebek yünlerimi 3 ile örerim. Fakat bu model kendini kasıp topladığı için 3,5 ile çalıştım. Harika bir oturuşu var. Evet, kendini toplayan ama bir o kadar da yumuşak olan bir model. O yüzden sizlere de fikir olsun diye belirtmek istedim. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, bu abonelik ücretsiz, bunu artık bilmeyen arkadaşlarım yoktur sanırım. Sadece takip etmek amaçlı önünüze düşebilmem için abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.